Rüyada akrep görmek. Rüyada akrep görmek kötü düşmanla tabir olunur. Ayrıca akrep görmek o kimsenin eli ve diliyle insanlığı rahatsız ettiğine delalet eder. Rüyada ağzından akrep çıktığını veya akrebin elbisesi içine girdiğini görmek düşmanlarla beraber oturmaya işarettir. İç elbisesinde akrep olduğunu gören zevcesinin düşmanlığını kazanır. Rüyada akrep soktuğunu görmek ele geçecek ve devamı olmayacak mala delalet eder. Yine rüyada kavrulmuş akrep yediğini görmek düşman malından yemeye, pişmemiş akrep yediğini görmek de düşmanlarını kaybetmeye delalet eder. Akrebi yatağı üzerinde görmek düşman, geçim ve kazanç hususunda keder ve üzüntüdür. Karnında akreplerin olduğunu görmek de düşmanlar ile tabir olunur.